Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne diyorsun patron?
Oğlum daha geçen gün geceleri mesaiye kalamam, provalarım var diyen sen değil miydin?
O iş kaldı patron.
Ne oldu anlat bakalım.
Ya bu aralar biraz sıkıştım. Geceleri de çalışmam lazım. Ama sen olmaz diyorsan ben başka bir çaresine bakacağım.
Bana göre hava hoş Barış. Senden memnunum. Ama gündüzleri servis, geceleri garsonluk, iflah kesilir oğlum.
Yok yok, ben alışkınım patron, bir şey olmaz. Bu işe ihtiyacım var.
Tamam o zaman anlaştık. Akşama da avans işini görüşürüz.
Sağ ol patron.
Şşt. Ne bu halin? Aklın başka yerde gibi. Aa, doğru ya, sen bu akşam işe başlıyorsun. Onun için mi gerginsin yoksa?
Of, bugün cumartesi değil mi? Ya anneme söylemeyi unuttum. Nesin'in doğumu hastaneye git gel derken aklımdan uçup gitmiş.
Kızım saçmalama ya. İş iş diye başımın etini yedin. Şimdi unuttun mu yoksa?
İşi değil canım. Anneme haber vermeyi unuttum. Arar söylerim. Nergis.
Hı.
Senin erkek arkadaşın Bursa'da okuyordu değil mi?
Hı hı.
Peki böyle zor olmuyor mu? Yani uzak mesafe, git gel. Hani sonuçta o da erkek değil mi?
Haklısın. Ama ben sık sık gidiyorum oraya. O da buraya geliyor. Kendimi hiç unutturmuyorum anlayacağın.
Hocam, biraz konuşabilir miyiz?
Söyle Barış.
Hocam biraz özel, dışarıda konuşsak.
Evet. Söyle bakalım Barış, seni dinliyorum.
Hocam, her şey ayarlandı biliyorum. Ama ben Martı oyun için izninizi istiyorum.
Bugün rolleri konuşacağız. Vakit kalırsa okuma provası da yaparız diyordum. Ama acil bir durumun varsa tabii gidebilirsin.
Yok hocam öyle değil. Ben bu dönem için izninizi istiyorum. Treplev'i oynayamayacağım.
Ne demek oluyor şimdi bu Barış? Bu kararın seni nasıl etkileyebileceğinin farkındasın değil mi?
Peki neden?
Ailevi bir mesele hocam.
Benden istediğim bir iki günlük izin değil Barış. Hiçbir açıklama yapmadan sana tamam diyemem. Geçerli nedenlerin yoksa bu dersten kalırsın. Bu dersten kalırsan da okulu bitirmen zor olur biliyorsun.
Hocam, odanızda konuşsak.
Peki. Dönercide çalışacağına bırak sana devlet tiyatrosundan bir figürasyonluk ayarlayalım. Böylece mesleğinle ilgili deneyim kazanırsın.
Hocam ben onu da araştırdım. Oradan gelecek para ev kirasına bile yetmiyor. Gerçi dönerciden gelen de yetmiyor ama en azından bahşişleri var.
Ah evladım ah. Bunları yaşamanı hiç istemezdim. Hayat hiç adil değil. Kimi 50 yaşında çalışmak nedir bilmiyor. Kimi de senin yaşında dünyanın sorumluluğunu sırtında taşıyor. Keşke sana yardımcı olabilsem.
Hocam siz bu dönem için bana izin verirseniz işim bayağı bir kolaylaşacak. Yani bu aralar bütün vaktimi çalışmaya harcamam gerek.
Bu durum hiç hoşuma gitmiyor Barış. Bu oyun sen olmasan da oynanabilir. Ama senin sahnede nasıl var olduğunu gördüm. Bu rolü bırakarak şimdi bir nevi kendinden vazgeçiyorsun.
Başka çarem yok hocam.
Tamam. Bu dönem seni idare edeceğim. Yalnız bir şartla. Eğer bu rolü bırakırsan bütün senen yanar. Onun için küçük bir rol vereceğim sana. Evde tek başına çalışırsın. Son provalarda da bize katılırsın. Böylece dersten kalmamış olursun.
Hocam çok sağ olun. Ben elimden geleni yapacağım.
Buna hiç şüphem yok Barış.
Aslında Trap'le oynamayı en çok istediğim roldü. Martı'yı okuyunca kendimi onun yerine koymuştum.
Üzülme Barış. Oyunculuk mesleği hayatın o kadar içinden bir iş ki. Belki istediğin yerde çalışmayacaksın. Ama inan bana çok şey biriktireceksin gelecek için. Sana önerim sürekli gözlem yap. Çünkü bizim en büyük malzememiz insan, biliyorsun.
Çok sağ olun hocam. Anlayışınız için teşekkürler.
Şener, fotoğrafları getirdin umarım.
Flash diske attım. Dersten sonra veririm.
Evet arkadaşlar. Rolleri tekrar konuşmamıza gerek yok. Herkes kime oynadığını biliyor. Yalnız tek bir değişiklik var. Barış. Barış özel sebeplerden dolayı uzun süre provalara katılamayacak. Bu yüzden kendisine daha küçük bir rol verdim. Yeni Treblev'e sonra karar vereceğim.
Hadi bakalım, herkes tekstini assın, okuma provasına başlayalım.
Kızım ne oluyor seninkine? Baba gibi rol bırakılır mı?
Benimki falan değil Nergis. Görmüyor musun? Bırak aynı sahneye çıkmayı, yüzüme bile bakmak istemiyor. Yoksa neden bıraksın ölüp bittiği rolü?
Yuh artık. Ayıp yani.
Salonun çıkışı şu tarafta. Aklıma gelmişken, bazen müşteriler bahşiş verir ama sakın alayım deme. Müessesenin prensibidir. Patron duyarsa kovulursun. Anlaştık mı?
Hiç merak etmeyin İlayda Hanım.
<laughs> Bana İlayda diyebilirsin. Aramızda o kadar yaş farkı yok ki pek. Sıraları anladın değil mi? Gerçi ilk günler biraz zorlanırsın. Müşterileri yanlış yerlere oturtursun ama zamanla öğrenirsin. O zaman aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hadi gelmiyor musun?
Yok, ben seans başlayana kadar numaraları ezberleyeyim. Görsel hafızam iyidir de.
Çalışkan kıza, sevdim seni. Yalnız yerleri ezberlemek yetmez. Bizim müşteriler güler yüzle bekler. O yüzden biraz gülümseyelim aramaya.
Sizi bu klasik hikayeyi hiç görmediğiniz şekilde yaşamaya davet ediyor.
Sizin yeriniz şurası.
Disney Dijital 3 boyutlu ve IMAX 3 boyutlu formatlarında.
Biletinizi alayım.
Biz aşk koltuklarında oturmak istiyoruz.
Aşk koltuğu tabii. Sizin yeriniz şurası.
Benden ne istiyorsun? Üç hayalet sana musallat olacak.
Pişt, aramaya. Sorun var mı?
Yok, herkes yerine oturdu, film başladı.
Şanslı kızsın vesselam. İlk günden içki promosyonuna denk geldin.
İçki mi içeceğiz?
İstersen. Canın biraz sıkkın gibi. Hiç olmazsa rahatlarsın. Millet sevgilisiyle eğlenirken çalışmak zordur.
Vallahi doğru ya. Sanki sinemaya bir tek sevgiliyle gelinirmiş gibi herkes el ele. Zaten aşk filmi var.
Demek sevgiliden yana muzdaribiz. O zaman iki kere içmek lazım. Çünkü bu erkek milletini ayık anlamak mümkün değil. Neli içersin? Ben şeftalili tercih ederim.
Vallahi fark etmez. Ben neli olsa içerim.
Vay vay, eski vodka içicilerinden kimler kaldı? Bir tane daha ister misin? Bu sefer bak, bunu dene bakalım.
Şefim bir bakar mısın?
Tamam. Kimseye içki içtiğimizi söyleme. Yoksa ikimiz de kovuluruz ona göre. Ben gelene kadar da standa bekle. Ne kadar içtin sen?
Bitti. İlayda, sana bir şey soracağım. Sen sevgilinle sevişiyor musun?
Sen kafayı bulmuşsun.
Ya boş ver şimdi beni de. De sen... <laughs> Sen güzel bir kızsın. Da şimdi sen sevgilinle desen ki ben sevişmiyorum. O gidip başkasıyla sevişir mi? Yani seni bırakır mı?
Başlatma sevgilimden. İlk defa mı vodka içiyorsun sen?
Evet. Ama çok sevdim biliyor musun? <laughs> Ben portakalı çok severim. Bir de Barış'ı çok severim biliyor musun? Ama beni sevmiyor. Yani seviyor da ben onunla sevişmediğim için. Beni başkasıyla aldattı.
Bak, şimdi hemen bir taksiye atlayıp eve gidiyorsun İpekçiğim. Sarhoş olduğun anlaşılırsa ilk günden kovulursun. Bir daha da içmek yok. Anladın mı beni?
Anladım. Onu anladım. Ama... Of İlayda ya. Sevgili olmak için illa sevişmek mi gerekiyor İlayda?
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Ben de seninle taksiye geliyorum.
Saat kaç oldu hala ortada yoksun.
Selam anne.
Hoş geldin oğlum. Aç mısın, bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok yok. Işıl nerede? Yattı mı?
Işıl yok.
Nasıl yani? Nerede?
Partiye gitti.
Sen ne diyorsun ya?
Bana sormadan nasıl izin verirsin?
Sana sormak için geldi ama sen dinlemedin bile. Ne yapayım, annesi olarak da ben izin verdim.
Anne, benim tamam dediğim şeye hayır diyebilirsin, bunu anlarım. Ama benim hayır dediğim şeye nasıl tamam dersin, bunu anlayamam. Şimdi ben Işıl Hanım'ın gözünde neyim? Bir daha benim sözümü dinler mi sanıyorsun?
Abilik yapmak istiyorsan ona biraz vakit ayır.
Daha kaça bölüneyim anne ha? Keyfimden mi ilgilenmiyorum sanıyorsun? Demedim mi arkadaşı gelsin tanışalım diye? Şimdi nerede? Kimle? Bilmiyoruz senin sayende.
Yeter Barış. Ben ne yapıyorsam sizin iyiliğiniz için yapıyorum. Siz mutlu olun diye. Görmedin mi kızın ne kadar mutsuz olduğunu? Ne yapayım? Biraz değişiklik olsun. Bu hırçınlığından kurtulur dedim. Ne var bunda?
Nerede bu parti? Sen biliyorsundur herhalde değil mi?
Kadıköy'de Barlar Sokağı varmış. Orada yeni bir bar açılıyor. Orada işte.
Aa, karlar yağıyor. Ya.
İpek? İpek? İpek! İpek! İyi misin?
<laughs> Oo, Romeo. Aa, dur. Kazanova demeliydim.
İpek? Ne bu halin? İçtin mi sen? Ama sen içmezsin ki.
Bütün sınırlar belli değil mi? İpek içmez. İpek sevişmez. Çünkü bana yasak. Annem beni böyle büyüttü işte.
İpek sus, duyacaklar.
Çekil önümden. Duyarlarsa duysunlar ya.
Dur, dur izin ver yardım edeyim İpek.
İstemiyorum. İstemiyorum, tamam mı? Sen zaten hayatımı mahvetmekte yeterince yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Çekil. Ay git daha, git başımdan. İstemiyorum dedim. İstemiyorum.
Ay, İpek dur. Gel buraya.
Yok ya, tutuyorsun hala, istemiyorum.
İyi akşamlar. Acilen Kadıköy İskele Sokağa gideceğiz.
Her şey senin yüzünden. Ya hani beni seviyordun? Yalan söylüyorsun, yalancısın. Gittin ilk fırsatta aldattın beni. Nefret ediyorum senden, hepinizden.
İpek, bak bir eşeklik ettim. Tamam, bunun savunulacak bir tarafı yok. Ama ben de en az senin kadar sarhoştum. Ne yaptığımın farkında değildim. Bak eve geldik. İstersen bunları sabah ayılınca konuşalım ha.
Sen ayılınca ne hissettin peki? Ha, ne hissettin?
Ay ay! Ne yaptın kıza? Ların yetmiyor. Bir de ayyaş mı edeceksin?
İçtiğinden haberim yoktu Melek teyze. Aşağıda karşılaştık. Ben de onu böyle görünce eve kadar yardım edeyim dedim.
Hayret! İlk defa doğru söyledi. Evet anne, ben onunla içmedim. Ben kendim içtim. Hem neden onunla içeyim? Biz ayrıldık. Benim ne yaptığım onu hiç ilgilendirmez değil mi anne?
Tamam yavrum, şimdi ben seninle ilgileneceğim. Sen vazifeni yapmışsın, artık gidebilirsin. Bundan sonrası ben hallederim.
İçeri kadar taşımanıza yardım edeyim.
İstemez. Yardımını da kendini de al git.
Ne oluyor bu ne? İpek, iyi misin kızım?
Ben süperim Salih amca. Ama şu gereksiz insanlar da bir gitse daha rahat olacağım.
Hadi evladım, bak gördükçe sinirleniyor. Hadi git evine.
Peki, iyi geceler.
Git, git tabii. Hiç vakit kaybetme. Bir yerlerde bekleyenim var değil mi?
Hadi rezil oldum.
Usta ne işin var senin burada? Abi hiç sorma, hemen gitmem gerek. Sonra anlatırım. Ha Deniz. Ya şu barlar sokağında bu gece yeni bir bar açılıyormuş. Nerede biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Demek ki kendimiz bulacağız.
Ne oldu abi?
Ya bizim Işıl ortalarda yoktu.
Abi 2 dakika beklesene. Şunları Mert'e vereyim, hem yolda olanları anlatırsın.
Tamam.
Mert bir baksana.
Of, ay başım dönüyor.
İpek ne olur biraz yardım etsek İpek.
Esin.
Ya da birazcık uyusak ne olur?
Esin. Esin sen hastaneden yeni çıktın. Al masalı. Ben Özgür'e yardım ederim.
Ay evet, iyi olur.
Tamam Özgür bırak bana.
İpek hadi biraz gayret et. Allah hadi. Ay yardım. Allah'ım ya. Rahat bırakın dedim size. Ay.
Sağ ol Mert kardeş ya. Vallahi süper kahraman gibi her şeyimize yetişiyorsun.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben içerideyim.
Sarhoş kelebek. Sen nerede bu kadar sarhoş oldun bakayım?
Sinemada.
Artık sinemada içki servisine mi başladılar?
Kimse servis yapmıyordu. Benim canım istedi, içtim.
İyi. Artık içki konusunda rüştünü de ispat ettin. Oh! Ama Melek komiserim bunu burnundan getirecek, haberin olsun.
Özgür.
Hı.
Ben Barış'ı gördüm. O kadar kötü oldum ki. Neden gitti onu sevdi? Neden dokundu ona? Tam şuramda bir şey. Arkadaşım değil misin? Çıkar al onu orada. Canım çok yanıyor. Ah.
Ya, oldu mu şimdi bu?
Uyudu mu? Heh, iyi uyusun uyusun. Uyuduysa sorun yok demektir.
Ay zevzekliği bırak da git Esin'e yardım et. Kız tek başına kaldı.
Tamam Melek teyze.
İpekciğim. Kalk da şu kahveden iç biraz. Ha? Bak mideni rahatlatır, sabaha kadar güzel uyursun. Hadi yavrum.
Anne şimdi içmesem yarın içerim ne olur lütfen.
Bak yavrucuğum. Ya ne vardı bu kadar içecek evladım? Tamam üzülüyorsun anlıyorum ama hiç kimse için bu kadar kendini harap etmeye değmez. Ha hayır gel. Ay ay. Hı.
Anne kalanını yarın içeyim ne olur.
Olmaz, bitecek bu evladım. Gel gel. Bir yudum daha al hiç olmaz. Hadi. Ha. Aferin. Ay İpekciğim. Hayatta daha neler görüp geçireceksin. Bak Esin'e. O da sevdi, güvendi. Hı. Ama şimdi hali perişan. Sen beni dinle. Hayatta kendinden başka kimseye inanma. Esin'in düştüğü hataya da asla ama asla düşme. Tamam mı yavrum? Sözde.
Tamam.
Sözde.
Tamam söz.
Söz.